Boom! Merhaba arkadaşlar ve yeni bir videoya hoş geldiniz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi form geliyor vücuda yavaş yavaş. Vücudun formu gitgide daha iyi oluyor. Her neyse arkadaşlar, gelelim konuya. Bugünkü konumuz e, setlerin arasındaki, yani setlerin arasında antrenman yaparken ne kadar beklememiz lazım, ne kadar paydos yapmamız lazım. Bazıları diyor otuz saniye, bazıları diyor bir dakika. Arkadaşlar ben size diyorum ki kendi vücudunuzun sesini dinlemeyi öğrenin. Bu e, setlerin arasındaki e, zaman tabi yaptığınız antrenmandan da çok alakası var ama e, insandan insana değişiyor arkadaşlar. Ağır bir antrenman yapıyorsunuz, e, biraz daha fazla e, bekleyin, biraz daha fazla zaman verin kendinize. Tabi beş dakika bekleyin demiyorum. En fazla bir buçuk dakika falan e, bekleyebilirsiniz setlerin arasında. E, pump antrenman yapıyorsunuz, tabi bu e, arada olan zamanı biraz daha e, kısa tutmaya çalışın arkadaşlar. Ama e, genelde size verebileceğim en büyük öneri kendi vücudunuzun sesini dinleyin arkadaşlar. Göğüs antrenmanı yapıyorsanız göğsünüzü dinleyin. Sadece göğsünüze kulak verin, göğsünüzle konuşmaya çalışın. Göğsün bir tane daha mı set istiyor? Göğsün yoruldu mu? Göğsün e, daha mı ağır çalışmak istiyor veya e, biraz daha mı fazla dinlenmek istiyor? Bunlara kulak verin arkadaşlar. Çok ciddiyim. Ben antrenman yaparken e, diyelim e, kollarımı çalışıyorsam arkadaşlar, o zaman bütün e, aklım sadece kollarımda, sırf kollarıma odaklanıyorum. Kollarım, kollarımda konuşuyorum. Kollarımı <laughs> seviyorum antrenman yaparken ve bunu da size öneriyorum. Onun için arkadaşlar e, böyle otuz saniye, bir saat, bir dakikaydı böyle şeylere çok kafa yormayın. Vücudunuzun sesini dinleyerek antrenman yapın ve kaslarınızı yormaya çalışın antrenmandan. Benden bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Ee, yorumlarınızı tabii her zamanki gibi bekliyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
I took a pill in Ibiza to show Avicii I was cool. And when I finally got sober, felt ten years older, but fuck it, it was something to do. I'm living out in L A. I drive a sports car just to prove I'm a real big baller, cause I made a million dollars in